Anneler çocuklarını sever ama ya annen her hareketini izleseydi? Hatta ya annen bir polis olsaydı? Pekala, bugün bunun nasıl bir şey olduğunu öğreneceğiz. Şovun tadını çıkar. Bayan Amy fizik öğretmenimiz ve sınıf kapısından içeriye atıştırmalık girmesine izin vermiyor. Fizik dersi zaten yeterince korkutucu. Affedersin? Evet. O şekerle hiçbir yere gitmiyorsun. Ah hayır. Diğerlerinin üstüne koy. Rina, bunun olmasına izin veremezsin. Dur bakalım. Rina şekerlerini sorunsuzca bırakır. Diğerlerinin üstüne. Evet Bayan Amy. Hiç sorun değil. Rina'nın annesinin baş memur olduğu polis ofisindeyiz. Çok yüksek profilli bir dava üzerinde çalışıyor. Ayrıntıları açıklayamayız. Tracy telefondayken Rina öğretmenleri için suçluların fotoğrafını değiştiriyor. Anne, anne aradığın kişi bu mu? İlk başta Trace o kadar emin değil. Ancak dava üzerinde çalışmaya devam etmeyi kabul ediyor. Evet, Rina'nın kötü planı işe yaradı. Şimdi tatlı yeme ve bilgisayarda oyun oynama zamanı. Hey, ders zamanı. Bayan Amy'nin ne olacağı hakkında hiçbir fikri yok. Bayan Gilmore güvenle arkasını dönüyor. Merhaba Madame May. Bu siz misiniz? Tutuklusun. Bizimle gel. Düş önüme. Kızlar, öğretmeniniz tutuklandı. Bu şeker kuralı çok saçmaydı. Ve artık bu kural da çöp. Yaşasın. Gidip ganimetlerimizi alalım. Tebrikler kızlar. Çok lezzetli bir öğleden sonra geçirin ve öğretmeninize bol şans. Bir şeker koması yolda. Çak bir beşlik. Julie bu geceki etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Bingo gecesine hoş geldiniz. Kazanana sınırsız McDonald's. Ödüllerimize bir göz atalım. Tada! Aman tanrım, bu da ne? Bu tam bir burger dağı. Öyleyse millet başlayalım. Gönüllüler. Rina gelmek istiyor. Sen neden olmasın? Hadi sahneye gelin. Buyurun. Rina ödülü çok istiyor. Lütfen yirmi üç ol, lütfen yirmi üç olsun. Tamam. yirmi dört. yirmi dört mü? Ah, Rina için ödül hayal oldu. Ah, bu berbat. Julie endişelenme diyor. Belki bir dahakine. Polis anne ile bir dahaki sefere yoktur. Julie kuralların kural olduğunu söylüyor. Ama tahmin et ne oluyor? Polis Gilmore'un kuralları. yirmi dört yeni kazanan numara. E Rina, sen kazanansın. Sınırsız McDonald's. Tebrikler güzellik. Ve annene de teşekkür et.
Hmm. Zavallı Mark kazananın kendisi olduğunu düşünüyor. Onun için e, şanssız bir durum sanırım. Ha? Gerçek kazanan orada. Çiçekleri unutun. En azından bir tane kaldı. Ah adamım. Kahretsin. Ne kadar da zavallı ve tatlı bir ezik. Hmm. Anne, ben de polis olmak istiyorum. Tıpkı senin gibi anne. Tracy kızıyla gurur duyuyor. Buyur, size eğitim alalım. Kopya çekebileceğini mi düşünüyorsun? Rina meydan okumaya her zaman hazır. Donutla Rina barfix çekiyor. Yukarı ve aşağı. Çok iyi. Barfix mi? Yapıldı bile. Devam edelim. Şimdi mekik zamanı. Donut olduğunda her şey mümkündür. Peki, mekik de tamam. Şimdi ip testi. Bir Kit Kat rüşveti. Güzel. Çok etkileyici. İp tamamdır. Ve gece. Biri Rina'nın vazosunu deviriyor. Hadi kontrol edelim. Çok uykulu. Ha? Bir ip suçluyu yakalamamıza yardım edecek. Tracy, o sendin. Harika iş Rina. Başardın. Tracy'nin spontane final sınavını geçtin. Anneni çözerek bunu kutlayalım. <laughs> Ah hadi ama. Kahretsin. Wow, şu yere bak. Dolap. Aman tanrım, bu annemin kıyafeti. Ona polis gücü veren şey. Hadi giyelim, olur mu? Güzel. Peki bu kötü çocuğu okulda giyersek ne olur? Sınıfta. Bu ne? Siz öğrenciler doğru davransanız iyi olur. Odada bir polisimiz var. Herkes doğruluyor. Uykulu Julie hariç. Pekala Rina, ders için oturalım. Mark tüm değerli şekerlerini sunuyor. Elsa da öyle yapıyor. Polis Rina için her şey feda olsun. Keyfe keder yaşamak için bu güzel kıyafeti arada bir giymek güzel olmaz mı? Burada uyuyan güzelden de kendine bir paket şeker uçuruyor.
Hmm.
Uh-oh. Görünüşe göre anne Copper bir bornoz giymek zorunda kaldı. Ve nereye gittiğine dair oldukça iyi bir fikri var. Ah hayır. Rina kıyafeti Julie ile değişiyor. Aman Allah'ım. Ne kadar acımasız.
Üniformamı kim aldı? Rina arkadaşını diri diri ateşe atıyor. O, o aldı anne. Julie'nin başı belada ve henüz bilmiyor bile. Uyan bakalım. Julie, bu bir suç. Ne? Hapishane. Hadi. Ah, hayır. Ne? Bekle. Ben, ben masumum. Ah, ah. Aman tanrım, sohbet eden şu iki popüler tatlışa bak. Bak. Tatlı inek Rina ile dalga geçiyorlar ve onun hmm, sandviçiyle. Çok kaba. Julie Rina'nın gazozunu elinden alıyor. Daha fazla hamburger yok. Aa, bu kabadayılar kontrolden çıktı. Bu ikisi Rina'nın nefis yemeğini tam önünde yiyorlar. Bu çok özel bir zalimlik. Görüşürüz. Yemek için sağ ol. Ah, siz bittiniz. Rina annesini çağırıyor. Bayan polis binada. Dağılın. Siz kabadayılar saklansanız iyi olur. Rina, wow! Şu an şahane görünüyorsun. Julie ve Mark onun kuyruğu mu? Bu harika. Wow! Çabuk kaç! Cupcake zamanı. Yarısı yenmiş cupcake zamanı. Anne, anne yardım et. Tracy günü kurtarmak için burada. Kek ısırığının gizemini çözmemiz gerek. Bazı şüphelileri topladık. Bak, bu kız ve erkek çocuklardan herhangi biri sana tanıdık geliyor mu? İşte buradalar. Ne tür bir canavar böyle bir şey yapar ki? Aa, korkutucu. Hmm. Alex sert, dokunaklı bir adam. Ama Rina onu tanımıyor. Elsa şehir genelinde işlediği sinsi suçlarla tanınır. Ama bu Rina'ya bir şey çağrıştırmıyor. Yüzündeki o çizik tam anlamıyla sorun yaratıyor. Daha yakından bakalım. Aha! Bu yüzde yüz on kek kreması. Bu bizim adamımız. Grubun en zoru kek hırsızı. Götürün onu memur T. Ve süper yakaladım bebeğim. Rina, şehri kek yiyiciden nasıl kurtardığını bize anlat. Aa, hadi millet, Rina'ya pastasını ödüllendirecek kadar uzun süre izleyelim. Wow, inanılmaz. Bu bir ısırık mı? Kek canavarı tarafından mı? Aa! <laughs> Ha, tekrar saldırmış.
Bayan Harley Quinn Şeker Bankası'nda. Hayal edebileceğiniz tüm şekerler burada. Ve Harley tümünü çalıyor. Ah çılgın şey. Bu yüzyılın suçu. Hmm. Oo, kek. Ups. Polis Tracy sahtekarları tutuklamak için sahnede. Hey, kelepçe zamanı bebeğim. Arkanı dön hanımefendi. Şeker bankasından mı çalmak istiyorsun? Şeker hapishanesine gideceksin. Şekerli kelepçelerle. Buradaki işim bitti diyor T. Tadını çıkar. Hey, bunlar naneli çubuk mu? <laughs> İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Umarız abone olursunuz ve bildirimler için o zile basarsınız. Bir dahaki sefere görüşürüz. Kendinize iyi bakın çocuklar.